Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Değerli destekçilerim, gönlü güzel takipçilerim, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yufkası çok kolay açılan, şekli şahane bir börek hazırladım. Bu güzel böreği nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine geçelim. Yoğurma kasemize bir çay bardağı sıvı yağımızı, şöyle bir su bardağı oda ısısındaki suyumuzu ekledim. iki adet yumurtam var. Yumurtamın bir tanesinin sarısını ayırdım böreğimizin üzeri için. Beyazını kasemizin içerisine ekledim. Toplamda iki adet yumurta kullandım. Bir paket kabartma tozumuzu ekledim. iki yemek kaşığı sirkemizi kabartma tozumuzun içerisine ekledim. Hızlıca çözülmesi için çırpıcı yardımıyla tüm malzemeleri çırptım. Burada beş su bardağı unum var. Unumuzun ölçüsü farklılık gösterebilir markasından, kalitesinden. Bir bardak kalarak tamamını ekledim kaseme. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuzu güzelce yoğuracağız. Kıvamlı bir şekilde ele yapışmayı, kaseye yapışmayı bırakıncaya kadar hamurumuza un ekleyeceğiz. Hamurumuzu pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğurdum. Güzel yufka açmanın, güzel börek hazırlamanın sırrı hamurunu güzel yoğurmak ve kıvamını güzel tutturabilmek. Bu şekilde sert bir hamur değil, ne tezgah ne de elimize yapışıyor. Son bir bardak kalaraktan ölçüsünü, ununu azar azar kullanın. Tezgaha yapışmayı bırakıncaya kadar tezgahta yoğurabilirsiniz hamurunuzu. Tezgaha yapışmayı bırakıncaya kadar un ekleyin. Birer yemek kaşığı, birer yemek kaşığı azar azar. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi kesin. Şöyle toplamda dokuz tane beze hazırlayacağım.
Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar mutlaka uzunca bir süre yoğurun. Mandalina boyutunda aynı büyüklükte dokuz adet bezemi hazırladım. Şimdi on beş dakika dinlendirmeye bırakıyorum ki yufkamız kolay açılsın. Üzerine mutlaka poşet kapatın. Açıkta hiçbir yere kalmasın, kuruma yapmasın. Poşet kapattığınız zaman daha hızlı dinleniyor. Hemen iç harcımızı hazırlama işlemine geçtim. Hemen kızım sebzeleri hızlı bir şekilde hazırladı. Şöyle domatesimiz, bir baş soğanımız, patlıcanımız. Patlıcanlarımızı güzelce soyduk. Şöyle iki üç parçaya ayırdık ve soğuk suyun içerisine attık kararmaması için ve acısının çıkması için. Hemen tavamıza hızlıca bir baş soğanımızı ince ince kıyıyoruz. Sebzeli, şekli muhteşem bir börek hazırlayacağız. Hızlıca tüm sebzelerimizi doğrayalım. Tavamızın içerisine hepsini aynı anda kavuracağız. Mümkün olduğunca ince doğrayalım soğanımızı. Soğan miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Kapya biberi de çok yakışıyor bunu böreğe. Benim şu anda evde kalmadığı için markete de şu anda gidemiyorum. Kendim biber salçası hazırladığım için evde geçen yıldan bahçemizden. O yüzden biber salçasını birazcık fazla atacağım. O yüzden kapya biberi kullanmıyorum. Şöyle patlıcanlarımızı küçük küçük küp küp doğruyoruz. Suyun içerisinden alırken suyunu mutlaka sıkalım. Kendi sularıyla sebzelerimizi kavuracağız. Su kullanmayacağız. Bir tane domatesimiz yeterli gelecek. Şöyle çekirdeksiz olan patlıcanlarımızdan tercih edersek çok daha güzel olur. Hızlıca hazırlayalım. Sebzelerimi, patlıcanım, domatesim, soğanım tavama aynı anda ekledim. Hemen şöyle yarım çay bardağı zeytinyağımdan ekliyorum. Dilerseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Zeytinyağı ile beraber sebzeleri kendi suyunda Sık sık karıştırarak güzelce kavuracağız. Su eklemeyin. Kendi sularıyla kavrulacak. Şöyle iç harcımızı kendi suyuyla sebzelerin ara ara karıştırarak güzelce kavurdum. Bir tatlı kaşığı şöyle biber salçamı, kendi evde yapmış olduğum biber salçamı içerisine ekledim lezzet versin diye. Hemen salçamı da hafifçe kavurdum. Şöyle yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da tuzumu ekledikten sonra altını kapatıyorum. Servis tabağına alıyorum. İç harcının soğumasını bekleyeceğim. Böreğimizin diğer malzemelerini de hazırlayalım. elli gram ara katı için tereyağımı erittim. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ üzerine ekledim. Kenara kaldırıyorum. Şöyle açmak için nişastamı aldım. Mısır nişastası. İç harcımı kenara kaldırıyorum. Dinlenmiş olan şöyle bezelerimi açma işlemine geçiyorum. Hamurumuzun kıvamı güzel olduğu için, güzel de dinlendiği için dinlenen hamurun yufkası çok kolaylıkla açılır. Hızlı bir şekilde açılacak. Nişastayla açıyoruz. Kat aralıkları nişastayla açılan böreğin daha belirgin ve daha çıtır oluyor, güzel oluyor. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Daha kolay bulunduğu için. Dilerseniz buğday da tüketebilirsiniz. Hangisi varsa evinizde onu kullanabilirsiniz. Şöyle yufkamızı açarken saat yönünde yufkayı sürekli çevirin. Tek taraftan açarsanız yufkamız açılmaz. Bir tarafı kalın olur. Açmış olduğumuz tarafta sürekli incelir. İnceldiği yerden de yırtılma yapar. Saat yönünde sürekli çevirdiğimiz zaman yufkamız güzel açılır.
Şöyle öncelikle küçük oklavanızı kullanın. Sonrasında büyük oklavaya geçiş yapın. Şöyle kenarlarına, ortasına nişasta atmadım. Son aşamada kenarlarına nişasta ekledim. Baktım yapışacak gibi. Yufkamız açıldığında da nişastasız kalsın. Eğer ki yufkamızda nişasta kalıntıları kalırsa böreğimiz güzel olmaz. İlk aşamada nişastayı bol verin. Yufkamız iyice içerisine çeksin. Sonrasında zaten yapışma yapmayacaktır. Yufkamız incecik oldu. İnanın açmış olsam baklava yufkası gibi açılacak. Şöyle oklavam yetmiş seksen santim arası. Oklavamın boyutunca açtım. Hızlı bir şekilde yufkamız açılıyor. Yufka açarken de seri hareket edin. Yok yırtılacak, yapışacak diye korkmayın. Şöyle seri, ne yapışır ne yırtılır. Havalar sıcak olduğu için hamurumuz erime yapar. O yüzden hızlıca açalım. Yufkamızı hazırlayalım. Hiç korkmayın yufka açarken. Şöyle yufkamız açıldı. İncecik. Bu şekilde. Hemen tezgahımıza seriyorum tekrardan. Şöyle tereyağı sıvı yağ karışımımızdan yufkamızın üzerine alıyorum. Tereyağımızı eritelim. Üzerinin köpüğünü, altının tortusunu alalım. Ilımaya bırakalım. Ilıdıktan sonra da bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı ekleyelim içerisine. Yağımız sıcakken yufkayla buluşturmayalım. Bir kere bu tarifi deneyin. Şekliyle, lezzetiyle harika bir tarif. Şu uç kısmını hafifçe kapatacağım. Şöyle iç harcımızı göz kararı dokuza bölün.
Tabağımızın içerisinde göz kararı dokuza bölün dokuz tane yufkamız var. dokuz sefer iç harcı ekleyeceğiz. Bu şekilde yufkamıza eşit dağılım yapabiliyoruz iç harcımızı. Hemen şimdi şu uç kısımlarını çok hafif şöyle birer parmak kapatıyorum. Uzunca şöyle yufkamızı sarıyorum. Aşırı çekiştirerek sarmayın. Çok salaş da sarmayın. Şöyle gelişi güzel sarmamız yeterli. Güzelliğine bir bakar mısınız yufkamızın? Bu börek güzel olmaz mı? Bakın yapışan katlar bile açılıyor. Hemen şeklini verme işlemine geçelim. Şöyle ikiye aldım. Bu şekilde uçlarını birleştirdim. Şöyle iki kere üç kere ucunu çevirdim. Böreğimizin şekli bu. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum. Şeklimiz bu. Şekliyle, lezzetiyle harika bir börek. Hızlı bir şekilde böreğimizi hazırlıyorum. Son yufkamızı da açtım. Bezelerimiz dinlendikçe yufkalarımız o kadar kolaylıkla açılıyor ki, kolay ve güzel. Şöyle tereyağı, sıvı yağ karışımımızın tamamını yufkamın üzerine ekledim. Ölçüleri birebir tutan ölçüler. Şöyle yufkamızın güzelliğine bir bakın nasıl açıldığına. Bizi yormadan kolaylıkla açılan bir yufka. Şöyle iç harcımız yeterli geldi. Sebzeli böreklerde sebzesini aşırı derecede bol vermeyin.
Ne kadar kavurursak kavuralım, suyunu sıkarsak sıkalım, sebzemiz suyunu salacaktır. Böreğimiz pişince. O yüzden sebzesini bol vermeyin. Kıymayla ya da peynirle takviye yapabilirsiniz. Bu şekilde de gayet güzel oluyor. Sebzeyi aşırı bol koyduğumuz zaman suyunu salacaktır ve böreğimiz ne kadar yufkası güzel açılırsa açılsın, ne kadar güzel pişerse pişsin, sebzenin suyundan hamurumsu bir lezzet olacaktır. Buradan da bunu belirtmek istedim. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle tariflerimi detaylı bir şekilde hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni atıp yorum yapmayı benden esirgemeyin. Şöyle tepsimizi alıyorum. Sofra beziyle üzerini kapatın. Kuruma yapar üzeri. Havalar sıcak olduğu için diğer böreklerimizi açıncaya kadar üzerini kapatın sofra beziyle. Şöyle böreklerimizi yerleştirelim. Ve sonuç çok güzel. Şekli muhteşem. Şimdi hemen üzerinin sosunu verelim. Bir tane yumurta sarımızı ayırmıştım. iki yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Bir yumurta sarımıza bir yemek kaşığı da süt ekledim. Bu şekilde üzeri çok parlak, çok da güzel oluyor. Hamurumuzun şöyle yufkalarımızı kabarmış olan yerleri söndürmeden hassas bir şekilde yumurtamızı sürelim. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla sizlerle hazırlıyorum tariflerimi. Öncesinde deneyip sonucunu beğenmediğim tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Tariflerimi öncesinde deniyorum. Sonrasında sizlerle paylaşıyorum sonucu güzel olursa. Fırınımı yüz doksan dereceye açtım. Alt üst ayarda yüz doksan derecede. Önceden ısınmış sıcak fırına böreklerimizi gönderiyorum. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Şöyle fırın ısısını aldırdım. Halen sıcak. Şöyle şeklini bozmadan sesini duyuyorsunuz.
Kat aralıkları gördüğünüz gibi bu şekilde pul pul dökülen harika bir börek. Denenmesi gereken güzel bir tarif. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek ve buluşmak dileğiyle diğer sayfalarımı ziyaret etmeyi unutmayın. Desteğinizi benden esirgemeyin. Kanalımda kalın. Sağlıkla kalın. Sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.